İspanyol YouTuber ve arkadaşı kiraladıkları motosikletle İstanbul turu atıyordu. Yolları Beyoğlu Tarlabaşı'nın arka sokaklarına düştü ve bakın sonra başlarına ne geldi.
Sorry, sorry, sorry. Ah, bro, sorry. Sorry, bro.
Tehdit edildi, metrelerce kovalanıp darp edildi. Canını kaçarak zor kurtardı. İspanyol YouTuber'ın yaşadığı dehşet anları cep telefonu ve kask kamerasına işte böyle yansıdı.
Let's go. Hello, my friend.
Yanlış anlama, niye video çekiyorsun?
What? Sorry, sorry. Sorry, bro. Bro, no, no film, no film. Mira, apagado. Off, off. Off. Bro, bro, please, please.
İspanyol YouTuber 14 Haziran'da İstanbul'da kiraladığı motosikletle şehir turundaydı. Turist arkasında arkadaşıyla Beyoğlu Tarlabaşı Bülbül mahallesindeydi. Çekim yaptığı sırada yolu bir kişi tarafından kesildi.
Let's go. Hello, my friend.
Yanlış anlama, niye video çekiyorsun?
What?
YouTuber Türkçe bilmiyordu ancak karşısındaki kişilerin niyetinin iyi olmadığını anladı. Özür dileyerek hızla uzaklaştı.
Me ha dado. Que me ha dado y me está persiguiendo, Javi.
Yol kesen şehir eşkıyası YouTuber'ın arkasından su şişesi fırlattı. Bir arkadaşı motorla, kendisi de koşarak İspanyol turistin peşine düştü.
Sorry. No, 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 no grabo. Sorry, sorry.
Takip edildiklerini gören YouTuber hızla uzaklaşmaya çalıştı. Kasisleri hızla geçti. Bir yandan da kendisini kovalayanlardan özür diledi.
Sorry, sorry. Sorry, bro. Sorry, sorry.
Kaçan turistler önüne çıkan kamyonet nedeniyle durmak zorunda kaldı. Motosikletle turistin önünde duran kişi ise problem yok diyerek turistin hareket etmesini engelledi. Arkasından gelen şüphelilerse saldırınca turist motosikletiyle kaçmaya çalıştı. Motorunu kaldırıma çıkarttı.
No, no film, no film. Mira, apagado. Off, off. Off. Bro, bro, please, please. Sorry, sorry, sorry. Ah, ah. Bro, sorry.
İki turist şüphelilerin arkadan saldırması sonucu yere düştü. Dizinden yaralandı ve cep telefonunu da alarak koşarak kaçtı. Arkadaşı ise şüpheliler tarafından darp edildi.
No, por favor. Por favor, no. No. No.
Olayın ardından devreye gezen Beyoğlu Asayiş Büro Amirliği ekipleri turisti darbeden iki şüpheliyi kaçmaya çalışırken yakaladı. Şehir eşkıyaları hakkında kasten yaralama suçundan adli işlem yapıldı. Şüphelilerden biri savcılık kararıyla serbest kalırken 18 yaşından küçük olan şüpheli ise çocuk esirgeme kurumuna teslim edildi.